Yeter, bitsin artık bu işkence, bitsin. Bitsin.
Bitti mi?
Bitti. Frenler tamam.
Al bunu kaybol.
Eyvallah abla.
Gözüm görmesin. Bitti. İşkencem bitti Gülfem.
Gülru.
Saat kaç?
Bırak saati şimdi. Uykumda bile ağladım biliyor musun?
Geç kaldım. Geç kaldım. Tadilat olacak bugün.
Gülru ne tadilatı? Tadilat bugün yetişmez zaten Gülru.
Bitecek. O tadilat bugün bitecek. Ben de hiçbir şey olmamış gibi kumaşlarımı seçeceğim. Hiçbir şey olmamış gibi olacak benim atölyem.
Şşt, Baldız. Nereye gidiyor kız öyle acele acele?
Hah, enişte hadi hadi atla arabaya. Geç kaldım, çok geç kaldım.
Arabaya mı atlayayım?
Evet.
Ha, kızım ben gelemem ama.
Niye?
Yani normalde gelirdim de bugün gelemem çünkü Gülfem Hanım'ın arabayı alacağım ben şeyden, servisten. Biliyorsun sonra şimdi gitmezsem bilerek yapıyorum zanneder. Olan bana olur yani.
Ya ben tek başıma çok yavaş kullanıyorum ama ya.
Yavaş kullan zaten. Hızlı gideceksin ne yapacaksın?
İyi, tamam.
Hadi kaçtım ben hadi.
Tamam tamam. Enişte!
Ha?
Ya ben anahtarı unuttum. Sehpanın üstündeydi içeride. Bir koşu onu al gel hadi ne olur.
Ya kızım öyle olmaz o iş ya. Vallahi hiç içime sinmedi ha benim bu. Aha. Gel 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 gel. En güzeli taksiyle olacak bu. Gel. Atla atla.
İyi tamam. Sağ ol.
Beni de köşeye bırakırsın ha minibüs yoluna.
Tamam hadi çabuk çabuk hadi.
Hadi.
Halide! Halide!
Halide Hanım hastaymış Gülfem Hanım. Yatıyormuş. Buyurun.
Kocan nerede? Arabamı aldı mı?
Çıktı. Bir saate gelir.
Benim bir saatim yok. Taksi çağır bana.
Çalıyor, cevap yok.
Başka bir durağı ara. Ne bekliyorsun hadi?
Taksi var mı? Yok mu? Peki. Taksi yokmuş Gülfem Hanım. İsterseniz siz çıkın kapıda bekleyin. Ah, ya da Gülru arabayla gitmemiş, anahtarı burada. Bir arayın, izin isteyin isterseniz. Belki kullanmanıza izin verir.
<laughs> Mesude, Gülru'nun sahip olduğu ne varsa benim babamın parasıyla alındı. Dolayısıyla bu evlilik devam ettiği sürece sahip olduğunu sandığı hiçbir şey onun değil.
Nasıl sinir ettim ama.
İzin alacakmışım. İzin alacakmışım.
Sen günahlarımı bağışla. Bu en büyük günahımı bağışla.
Çevre yoluna girdim işte hızlı gelebilmek için.
Tamam Gülfem Hanım.
10 dakikaya oradayım. Ne yapıyor bu ya? Tutmuyor.
Mesude! Nerede Gülru Hanım?
Allah Allah, sana ne?
Ne demek sana ne? Terbiyesizlik yapma. Bir işimiz var herhalde.
Yok, çıktı.
Çok oldu mu çıkalı?
Ay ne bileyim, olmuştur biraz. Ne yapacaksın?
Cihan Bey'le ilgili bir şey soracağım.
Hayırdır inşallah.
Doktorum geldi. Ne oluyor?
Gülru Sipahi'ye ait araç az önce bir kaza yapmış.
Ölmüş mü?
Gülfem Sipahi ağır yaralı.
Yok, yok, yok.
Ablam, ablam, ablam.
Sizin yanlışınız var. Gülfem Sipahi değil o, Gülru. Gülru o, Gülru.
Ablam, ablama bir şey oldu.
Hanımefendi. Arabayı Gülfem Hanım kullanıyormuş ama.
Yok bir şey, yok.
Ablama bir şey oldu.
Sakin ol Cihan, lütfen sakin ol. Gel.
Ablam.
Cihan, Cihan, Cihan bir sakin ol. Yok, yok, yok.
Ablama bir şey oldu.
Hayır, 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 hayır. Olmadı.
Görüyorsun değil, ablama bir şey oldu.
Olmadı.
Ablama bir şey oldu.
Halide Hanım. Cihan gel. Gel Cihan şöyle gel. Gel.